Değerli izleyicilerimiz, En İyisi Gezmek programında Kadirli'deki yolculuğumuz devam ediyor. Kadirli denince akla sucuk gelir. Ne diyoruz? Kışın geldin mi sırtımıza giyeriz gocuk. Eğer Kadirli'ye gelmişsen yiyeceksin tavada ya da ekmek arasında sucuk. Eğer yüksek yere çıkacaksan, budama yapacaksan, koyacaksın basamak basamak merdiven, sucuk keseceksen, domates, soğan, sumak atacaksan, takacaksın böyle eldiven değerli dostlarımız. Genç kardeşimiz biraz heyecan yaptı. Abi sucuğu ne yapmışlar biliyor musunuz? Organik, doğal, %100 gel abi şöyle.
Organik. %100, %100 doğal ve organik.
%100. Şimdi sucuk denince akla Kayseri geliyor, Afyon geliyor. Kadirli,
Sucuk deyince akla Kadirli gelir.
kaç yıllık sucukçuyuz?
1986'dan beri.
Öyle bir söyledin ki ben de 1870 falan diyeceksin.
<laughs> Evet abi, 1986'dan.
1986 dedin abi ya. Yani 28 yıllık. Sen kaç yaşındasın? Yo 36 yıllık pardon.
27.
Biz de karıştırdık abi, 86.
36.
34 oradan, 4 oradan 38 yıllık.
Evet.
Senin yaş kaç?
27.
Daha babadan oğula yeni geçti o zaman.
Babam evet yeni geçti.
Babadan oğula yeni geçti. Şimdi meşhur diyorsun, doğru mu abiciğim?
Evet abi.
Eyvallah. Özelliği ne sizin sucuğun? Sucuğu şu ana kadar göstermedik, az sonra göstereceğiz.
%100 kendi yapımımız doğal. Herhangi bir katkı maddesi bulunmuyor. Kendi el emeğimizle yapıyoruz. Kendimiz yapıp kendimiz satıyoruz.
Yani diyorsun ki bizim sucuk el emeği, göz nuru, burada yersen sucuğu atarsın Kadirli'de durmadan turu mu diyorsun abi?
Aynen, aynen öyle doğru abi.
Eyvallah değerli dostlar, aha size sucuk. Şunun güzelliğine bak, vallahi gelin gibi süslemişler. Bu mu abi? Şunun bir kere öncelikle bir güzelliğine bakın. Böyle sarılır mı bu abi böyle? Of anam, bu ne ya? Sizin sucuk nasıl sucuk kardeş?
Evet. El yapımı abi. Kendi yapımımız.
E abi ben halka sucuk bekliyordum. Dur kaldır bakalım şunu görsünler abi. Şöyle tepsi tepsi yukarı abi, tut abi. Anam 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 anam. Abo bu.
Evet bu.
Böyle mi kesiliyor?
Evet abi böyle kesiliyor.
Yani bildiğimiz dilim dilim normal halka sucuk değil.
Kendimiz. Hayır, bu halka sucuk değil.
Aç abi, göster abi. Ne var içinde abim?
İçi kendimize saklı abi. Baharat kendi özel baharatımız.
Allah! Cozurdadı. Cozurdamayı çek abi. Cozurdamanın güzelliğine bak abi. Cozur cozur cozurdadı. Biraz daha şu tarafa it abi. Şu cozurtuyu şu. Anam. Anam. Kadirli'yi duman almış. Vatandaş ekmek sucuğa abanmış.
Evet.
Evet, ekmeğimizi açtık.
Şöyle ekmeğimizi atıyoruz.
Bir tane mi atıyorsun içine? Ne yapıyorsun?
Bir tane.
Bir tane yetiyor mu ona? Yayıyor musun?
Yarım ekmek için standart. Evet, yayılıyor kendisi pişince.
Ay, yayıyorsun, o kendi şimdi piştikçe uzuyor mu abi?
Piştikçe dağılıyor ekmek arasına. Yarım.
İçinde ne var? Bir daha sayalım kardeş.
İçinde kendi hazırladığımız baharatlarımız var. Sarımsak var. Kendi tarifimiz. İçi bizde saklı.
Söylemiyorsun yani.
Evet.
Eyvallah değerli dostlarımız. Şöyle bir kez daha ama o ne çabuk pişti o ya.
Çeviriyoruz.
Abi şu şöyle bir cozurtacağım ben bunu. Şöyle. Evet, şöyle bakalım şu güzelliğe bak abi. Oh, mis gibi kokuyor. Nasıl cozurdadı be?
Cozurdamaya bak abi, maşallah var abi. Danadan mı abi?
%100 dana abi.
%100 dana.
Evet. Herhangi bir katkı maddesi bulunmuyor.
Evet, iddialısınız.
Kendi yapımız. Kesinlikle iddialıyız.
Evet değerli dostlarımız buradan... <coughs> Vallahi ama beni duman tuttu abi. Böyle tutuyor mu devamlı?
Evet abi, sen alışık olmadığımdan böyle abi.
Alışık olmadığım için.
Evet.
Şöyle tozu dumana bir katalım. Sucuğu yiyip akşam namazından sonra yatalım abi. Şöyle evet, cozur cozur cozurdadı, yayıldı abi. Evet, hazır mı abi?
Evet.
Yanına ne koyuyorsun abi?
Daha hazır değil abi. Soğan ve domates hazırlıyoruz.
Şu soğanı bir görelim abi.
Tabii ki abi.
Evet, sucuğu hafiften böyle yayıyorlar. Yarım ekmek arasına gelecek şekilde abi. Evet. Göster abi. Soğanımızı bir göster abi. Burada buraya mahsus mu? Şurada bir şeyler görüyorum. Şunu da bir görelim. Bu nedir abi?
Somak. Somak eşkisi.
Bu da somak ekşisi.
Bunu soğanımızı atıyoruz. Evet.
Evet, somak. Somakla soğanı karıştırıyoruz. Evet, bu ne abi?
Pul biber abi.
Bu da pul biberimiz değerli dostlarımız.
İstersen. Ondan da atıyoruz. Sonra domatesimizi doğruyoruz.
Evet, ondan da attı. Sonra domatesi doğruyoruz. Atalım abi ekmeğin arasına.
Abi.
Evet, sucuk ekmek arası vardır benim gönlümün yarası. Kaşımın ve gözümün karası abi. Şimdi sumaklı soğan,
Soğan. Ve domatesimizi yerleştiriyoruz.
domatesimizi yerleştiriyoruz.
Ve şu an hazır.
Hazır. Yiyecek.
Evet abi.
Şimdi bizim bir özelliğimiz var kardeş. Kim yaparsa o yer. Böl.
<laughs> Tabii ki.
Böl abi.
Bölelim abi.
Sen ha böl, sen yiyeceksin çünkü. İlk sana tattıracağım.
Tabii abi, kendi malımız.
Abi eyvallah, bir şey demedim, bir şey demedim.
Yemediğiniz satmayız.
Yut bakalım abi.
Tabii ki abi.
Yut abi.
Önce size ikram edeyim.
Abi yok, önce sen. Ben kendi elimle sana ikram edeceğim. Yut.
Tamam. Bunu size vereyim.
Yut abicim, yut abicim. Bir görelim ya. Bizim özelliğimiz hizmeti verene kendi elimizle yedirmek. Buyur kardeş. Nasıl?
Mükemmel.
Mükemmel. Tut kardeş.
Ben de size yedireyim abi.
Ver kardeş. Kadirli'ye gelirseniz mutlaka ekmek arası sucuk yiyin. Kararı siz verin. Kayseri'de bu işi güzel yapıyor. Afyon'da bu işi güzel yapıyor ama Kadirli'ye ilk defa geldim, Osmaniye Kadirli'ye. Kadirli'de onlardan aşağı kalmıyor. Gastronomi önemli. Ekmek arası sucuk yemeden Kadirli'den ayrılmayın diyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.